Ducane Bey, şimdi e, görüşleriniz anlaşıldı. Yani bir kere bu işlere dokunmayalım yaklaşım var. Fakat e, yani kabaca söylüyorum, siz açıklarsınız bunu. E, fakat tam bu noktada yani e, tamam, Cumhuriyet geleneğinde dine baskılardan arınalım ve onların e, dümen suyuna giden bir tartışma yapmayalım. Bu doğru. Zaten İslam dini dışındaki bütün pozitif yaklaşımlar İslamiyet de tümden hurafe olarak görüyorlar. Bu da doğru. Fakat sonuçta bizim hayatımız İslam'la giden bir hayat ve bunu yaşamak zorundayız. Ve bunu e, düzgün, hurafesiz ve Kur'an'a uygun yaşamak gibi bir en azından talebimiz var. Bunun için ne söyleyeceksiniz? Yani bu böyle bir arınmada bu hurafelerle ilişkiyi nasıl tanımlarsınız?
Şimdi hızlıca bir iki şeye işaret edip kendi kanaatlerimi söyleyeyim. Birincisi, değerli hocamız söylediler, İslam'ın alameti farikası tevhiddir dediler. Fakat tevhidlendiği zaman insanların çoğu tevhidi zat, zatı birlemeyi anlar. Fakat bir de tevhidi sıfat var. Sıfatları birlemek. Bir de tevhidi efal var. Fiillerini birlemek. Bunlar da öyle kolay birlenecek umurdan değildir. Bu bir. Dolayısıyla İslam tevhiddir. Tevhid demek Allah bir tanedir demek filan değil. Bu sokaktaki insanın yaptığı e, ilmihal bilgisiyle söylenebilecek şeylerdir. Allah'ı birlemek e, rakamsal olarak bir tek tanrı vardır e, demek değildir. Sayısal, niceliksel bir birlikten söz etmiyoruz. Bu hakikaten maliyetli, arkası doldurulması gereken bir e, ifadedir. Ve e, bin beş yüz yıllık gelenek bu e, medeniyetin alimleri, düşünürlerinin eserleri de sırf o birlik, birleme için, e, birlemenin altını doldurmak için yazılmıştır. Basit bir konu değildir. İkincisi, hurafe için yapılan tanım akıl dışı, mantık dışı idi hatırlarsanız.
Sade o değildi bakın.
Din dışı bir de.
Demin de söyledim.
Peki şöyle şöyle söyleyeyim.
Yanında veya din dışı
Ya o
Veya
var.
tanıma dönmeyelim lütfen. Yani
O tanımı buradan okudum.
e, hayır, bu çok önemli.
Ben burada var.
ya o zaman o çok önemliyse siz de şunu söyleyin.
Be, benim benim
Yani e, hurafelerden aktüel yaşanan hayatın içerisinde dinin içinde yanlış girdiği belli olan hurafelerle ilgili de e, hiç olmazsa kesin olmasa bile kesine yakın bir yargınızı da almak istiyorum ben.
şimdi e, siz e, halkın e, bir takım dini davranışlarını, işte diyelim ki Oruç Baba türbesinde cüzdanını oraya süren ya da işte Eyüp Sultan'da e, parmaklıklara e,
Tanımı biraz açmak lazım.
sürünen filan insanların yaptıkları zinhar İslam'a uymaz, Kur'an'a uymaz filan gibi bir e, siz böyle düşünmüyorsunuz ama özet yapıyorum. Her özet kötü bir özettir. Bir fetva gibi bir e, yargı istiyorsunuz. Sizi e, tatmin etmeme konusunda ısrarlıyım.
Estağfurullah. Peki o zaman.
Dolayısıyla e, mesela ben e, değerli müftümüze söyleyeyim.
Bildiğinizi söyleyin.
Eyüp Sultan'ın girişinde, türbenin girişinde bir e, şey vardır. E, hacet penceresi gibi.
Var evet.
E, o oradaki e, altı köşeli yıldızların e, kesilmiş olduğunu biliyorsun değil mi hocam?
Biliyorum evet.
Niçin kesildiğini biliyor musunuz?
Biliyorum şey Davut Yıldızı'dır. Yahudi şeyidir.
İsrail diye e, bizim de peygamberimiz olan Necmi Davut'un e, kim yapıyor bunu?
Evet, İsrail bayrağının sembolüdür. Evet maalesef. Maalesef.
Hurafelere, e, sembolleri anlamayan,
Ben onu televizyonlarda da o konuda bilgi verdim kaldı ki yani bu, bu telakki yanlıştır.
evet, e, makasla geliyor oradaki şeyleri e,
Yahudi İsrail bayrağı olmazdan önce yüzyıllar boyunca bizim kültürümüzde Davut yıldızı var olarak vardır o.
evet, şimdi şimdi
Evet.
Peygamber yıldızıdır o.
buradan önem, önemli bir şeye geleceğim. İsrailiyat konusunda mesela bir tartışma açsaydınız, hurafe yerine, ki biliyorsunuz hurafe ve İsrailiyat yan yana dolaşırlar umumiyetle.
Kardeş, evet.
Şimdi İsrailiyat efendim?
Açılmış sayın siz. <laughs> Açılmış sayın o tartışmayı.
Evet, İsrailiyat deyince bugün insanların aklına bin dokuz yüz kırk sekizde gelen İsrail kelimesinin bir eki geliyor. Dolayısıyla İsrailiyat konusunda mesela bizim ulemamızın zannedildiği gibi öyle çok ciddi kompleksleri yoktur.
Yok.
Ve İsrailiyat kesinlikle dini semboller ve dini yorumlar açısından bir mehaz değeri taşırdı. İsrailiyat hakkındaki, aleyhindeki yorumların hepsine bakın, yaşını sorun. Kaç yıllık itirazlardır İsrailiyata yönelik itirazlar değil. Çoğunun modern itirazlar olduğunu göreceksiniz. İki, hurafe konusunda ee, hocamız iki uç belirlediler. Bir, hurafeleri tamamen reddedenler. İki, hurafeleri tamamen kabul edenler. Ortada bir koltuk boş varsaydı ve Sayın Müftü de oraya oturdu.
Eyvallah.
Ee, istira- orada istirahat edebilirler.
Boş değil orada tabii.
Ancak ee, eğer eğer ee, görüşlerin e, şiddeti, ki bunu biraz e, kasıtlı olarak gerdiğimi kabul ediyorum.
Bakalım buna da katılacak mısın?
E, hurafe tartışmasının ortaya çıkış itibariyle siyasi olduğunu vurgulamak için. elli yıl evvel bu, tar- bu konularda e, ilahiyat camiası müdafaa pozisyonundaydı.
E, bu halkın, bu milletin değerlerini savunmak bakımından. E, o zaman e, bu hurafelere karşı çıkan e, Cihangirler kimdi? Mesela söyleyeyim size. E, Şemsettin Günaltay, başbakanımız. Bir ilahiyatçı olan başbakanın kitabının adı nedir? Hurafelerden Hakikate.
Hurafattan hakikate.
Yani e, bir Cumhuriyet Başbakanı olmuş bir ilahiyatçının Hurafelerden Hakikate diye bir kitabı vardı.
Ama Tanzimat'tan sonra var bunlar. Yani o bir sonuç.
Evet. Modern. Şimdi şimdi e, ben de diyorum ki buradaki hakikat ve hurafe kelimesi hocalarımızın filan zannettiği gibi işte zavallı halkın e, çaput bağlaması filan değildir.
Tanzimat'tan sonra başlıyor.
Oradaki hakikat en hakiki mürşit ilimdir, modern bilimdir, modern zihniyettir. Dolayısıyla İslam maziyi, geçmişi, terk edilme, ölmüş olanı e, temsil ediyordu. Kimler açısından? Bizim dünyamızı, inançlarımızı belirleyenler açısından. Çocuklarımızı Kur'an okutmamıza müsaade ediyorlar mı çocukken? Ee, bir imamın ee, oğlumuzla e, efendim imam, im, imam nikahı hurafe midir değil midir?
Konumuzla alakası ne bunun? Konumuzla alakası ne bu söyledim?
Bakın ben size söyleyeyim, benim e,
Bizde bir kere kültürümüzde İmam Nikahı diye bir kavram yoktur Sayın Hocam.
Evet, yani demin kültürden geldiyseniz madem demin onu dediniz ya hani
Bu bin dokuz yüz yirmi altıda girmiştir.
peki peki
Bizim kültürümüzde öyle bir şey yoktur.
hurafattan hakikate hurafe kavramı da yok dediniz.
e, e,
Doğru, imam nikahı da yok.
bin dokuz yüz yirmi altıdaki Medeni Kanun'un tercümesiyle girmiştir kültürümüze.
peki
Böyle bir olay yok.
e, kelimenin kendisi önemlidir. Eskiden nikah kim kıyıyordu? Devlet memuru kimdi?
Kimsenin kıyması diye bir mecburiyet de yoktur. Olur. Bugün de imamı görevlendirebilir devlet.
Ya lütfen e, siz şeyi kastediyorsanız e,
Şimdi fıkıh kitaplarına dönersek e, icap ve kabulden ibarettir.
Yalnız yani konuyla alakası ne bunun anlayamadım.
Kıyan birisi yoktur.
şimdi
Yani siz konuyu biraz siyasi alana çekiyorsunuz.
Yani hiç yani hiç alakası
evet ben
Dindeki yerini e, bahsediyoruz.
olmayan şeyler söylüyorsunuz.
şimdi
Hangi insanların etkisiyle ortaya
Neyse tamam.
e, müsaade ederseniz ben e, e, şahsi görüşümü açıklayıp e, istediğim tarafa çekeyim.
çıkmış? O ayrı bir konu.
E, benim çektiğim taraf meselenin hakikati diye inanıyorum. Siz bunun lüzumsuz bir iteleme olduğunu düşünüyorsunuz. Kendi çektiğiniz tarafın hakikat olduğunu inanıyorsunuz.
Hayır öyle, öyle düşünmüyorlar. Fakat tartıştığımız konunun biraz ekseninde o var. Siz de zaten o konuda konuşmayacağınızı deklar ettiğiniz için üzerinize...
Yani şunu, şunu, şunu demeye çalışıyorum. Hurafelere karşı savaş e, zannedildiği gibi basit, fıkhi, e, bir takım ilahiyat tahsili görmüş hoca efendilerin şu e, eksi şu artı diyebileceği bir diyanet işlerinin e, hurafeler listesi yayınlayabileceği türden basit bir mesele değildir. Arkasında siyasi, e, sebepler vardır. Bu sebeplere işaret etmek bakımından halkın hırpalanması konusundaki eleştirileri e, tartışmaya değer görmediğimi söylemeye çalışıyorum.
Ama siz çok güzel. Ben yalnız bu görüşünüze katılmıyorum. Yani ilahiyatçılar ne cevap verir onu da bilmiyorum. Fakat birincisi şu, arkasında siyasi sebep oluşunu tekrarlamak biraz komplo teorisine girer bu işin. Yani bir şeyi tartışıyoruz burada ve
Ve son derece yanlış.
Komplo teorilerine karşı
Dücane Bey'in tabii
Son
çıkanların mutlaka
genel olarak.
derece yanlış.
bir komplo teorisi var.
olabilir. Ben de bir komplo teorim var. Fakat şunu söylemek zorundayım size. Bunu önemsiz görmeniz bir görüş. Siz de söylüyorsunuz. Bir görüş olabilir. Önemsizdir. Yani bunu, bunu
Ö- önemsizdir demiyorum. Bunun arkasında asıl tartışılması gereken hurafe tanımının e, İslam dinini de, İslam'ın mukaddesatını da içine alacak şekilde kullanıldığını.
kullanmayalım biz canım. Biz kendi mukaddesatımızı bilelim ve yanlışı konuşalım.
Ya başkalarından bize ne ya? Biz Müslümanlardan bahsediyoruz.
Yani böyle bir affedersiniz.